Merhaba herkese, iyi akşamlar. Koç Holding günlük grafik geldi 200 günüyle buluştu. Koç Holding ara ara buluşur. 18.51 bugün kapanış 18.51, 200 gün 18.39 teması var. Hafif aşağı deldi. Şöyle göstereyim. Bir formasyon da olmuş oldu aslında burada. <clears throat> Asıl adam benzeri bir formasyon olmuş oldu. Genellikle bir düzeltme işaret eder yukarı taraflı 19.22'ye doğru bir düzeltme olma ihtimali olabilir. %100 mü? Değil. İhtimal sadece. Şimdi Koç Holding'i daha önce ben birçok kez aylık grafiklerde falan gösterdim. Gene göstereceğim. Şimdi şeyde ikili dipte gelmiş ayrıca şeyde RSI'de. RSI'de böyle aşırı alım bölgesine ikinci girişler, bazen üçüncü girişler de oluyor tabii. İlle ikide bitmiyor. Ama çok fazla da olamıyor yani. 2 olur, 3 olur giriş. Ondan sonra yukarı doğru tepkiler gelebilir. RSI yönünde bir tepki ihtimali var. Yine MACD yönü de şöyle göstereyim. Yani gösterge her yönünden bir tepki ihtimali yukarı doğru yavaş yavaş oluşmuş. %100 değil anlattıklarım. Şimdi Koç Holding'i niye dedim aylıkta? Daha önce de gösterdim. Hani kafasında herkesin daha iyi bir fikir olsun diye. Yukarıda direnç yılı geçemiyor. Yani yıllardır o dirence geçemiyor. Gene de geçemedi. Yani arada yukarıya bir fitil var ama kapanış yok üstünde aylık grafiklerde. Yine aylık grafiklerde 50 günün altı, 50 ayın altı özür dilerim. Pek yok yani 50 ayın altına gitmez. Bir bu pandemi döneminde gitti. Zaten pandemi, ekonomik kriz şu bu derken bir deldi şeye. Tekrar deler mi? Şimdi bu söylediğim şeyin %100'ü yok. Yani bu işlerin maalesef %100'ü yok. Keşke olsa da herkes zengin olur zaten o zaman borsadan. Ama ihtimal zor. Dolayısıyla hani gevşeme devam ederse yukarı düzeltir falan. 16.94 bir kere dikkat edilmesi gereken bir alan. Altına fitil olabiliyor. Bazen kapanış da oluyor. Göstereyim aylıkta. Tekrar tekrar söylüyorum. Garanti değil ama Koç Holding'in aylık grafiğine baktığımızda bize şunu söylüyor. İşte diyor abi ben 50 aya geldim mi? Ya işte yavaş yavaş bir dikkat et bakalım. Ben buralardan tekrar bir dip yapar yukarı doğru gidebilirim diyor grafik bize. Şimdi diyorlar ki BIST 30'dan para kazanılmıyor. Ya niye kazanılmasın ki? Yani derdiniz eğer para katlamak değilse, ki para en kolay cebe sokarken katlanır bu hayatta. BIST 30'da böyle tonla grafik var aylık. Yani inceleyin BIST 30'u aylık grafiklerini. O grafiklerde gayet güzel alanlar var. Tabi bugünden yarına değildir yani bu grafikler. 30'un grafiklerinden bahsediyorum. Aylıkta bakıyorsunuz. Birkaç ay süre alabilir. Bir ay, iki ay ama neticede riski o uçan kaçan firmalardan çok çok daha düşüktür. Onu da söyleyeyim. Neticede ne olursa olsun ayakta kalacak firmalar, Türk ekonomisinde önce ayakta kalacak firmalar bunlar arkadaşlar.
Dolayısıyla aylıkta da yine 18 17.87 çok önemli bir destek olarak sayılmaz orası ama 16.94 en kötü haldeki destek seviyesi. Şöyle bir günlüğe dönelim tekrar. Ve yukarıda da onu söyleyeyim yani. Bir tabii öyle bir şey olur. 50'ye vurur. 50 aya. 16.94'e hemen 1-2 ay yukarı doğru gider. Yukarıda bir grafik çizerse orada da nerede yakalar bilmiyorum ama bu 24.50 25 civarlarına gelirse şöyle görebileceğiniz gibi orası da kıramadığı bir alan. Orada da dikkat etmek lazım. Ha şu tabii şunu söyleyeyim yani orası da kırılır. Ama ya Türkiye'de işler öyle bir yoluna girer ki öyle bir büyür ki ekonomi o zaman kırılır veya öyle bir hiperenflasyon olur. Öyle bir şey yok da yani bir hiperenflasyon başka bir şey. Yani enflasyonist ortam çok daha büyür. O zaman bir de iki yani enflasyon olunca da grafikler yukarı çizilir tabii. Bir regülasyonu var bu. Borsada da enflasyonun bir regülasyonu var. <clears throat> Onun için yani bu şartlar oluşmadıktan sonra da standart bir dönemde o kısmın kırılması açıkçası zor. Şey nereye geliyordu? 16.94'te burada aşağı yukarı 0.786'ya geliyor. Yani bir Mart dibinden başlattığımız Fibonacci oranının 786'sına denk gelen bir yer. Bunun dışında Koç Holding için söylenecek bir şey zannediyorum yok. Unuttuğum bir şey de herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi akşamlar.